Selam tatlım. Hafta sonu nasıl geçti? <laughs> Bana yazabilirsin. Elimden geldiğince okuyabilirim. Şimdi bakalım üçüncü kişiler ilişkileri ne boyutta? İlişkileri lütfen bağımlılık çalıştırmayın. Okey. Çoğu kolektifte ne durumda? Niyet ettim. Niyetim biliyorsunuz, hangi videoyu açarsanız açın. Zamansız zamana niyet ediyorum. Okey. Mahkeme. Bunlar bir şeylerin açığa çıkmasıyla birlikte ya yüzleşme, hesaplaşmaları var. Tamam mı? Kendi muhakemeleri var. Yani burada düzgün gitmeyen bir şeyler var. Bazen gerçek bir mahkeme olabilir. Bazen yüzleşme, hesaplaşma, gerçeklerin konuşulması bir türlü ilerleyemiyor. Bu ilahi adalet de olabilir, biliyor musun? İlahi adalet. Arkadaşım sen diyorsun ki ilahi adalet ne zaman vuracak? Onu ancak yukarıdaki bilir. Tamam mı? Her şeyin zamanı var. Rüzgar esmeden yaprak bile dökülmez. Yaprak dökülmez biliyorsun. Eğer ki o yaprak sallantıysa dökülür. Sallantı değilse dökülmez. Her ağaç zamanı geldiğinde meyve verir. Zamanı geldiğinde meyvesini döker. Bunlarda da öyle bir şey varmış gibi. Peki yetersiz bakiyeden başlayalım. Enerjisi hangi yönde? Yetersiz bakiye. Bütün plan bununla alakalı, yani üçüncü kişiyle alakalı ne mahkemesi varsa, bütün ne yapmak istiyorsa bütün planları yerle bir olmuş. Plan projesi yok şu aralar. Okey. Büyük, evet kendisi çıktı ve Entscheidung ne demekti Türkçe? Entscheidung ne demekti Türkçe ya? Bana yardımcı olun. Entscheidung. Bir şeye karar vermesi gerekiyor. Bir şeye karar vermesi gerekiyor. Kararını da vermiş gibi gözüküyor. Okey. Artık bununla bir bağ yok. Yüzleşmeleri var. Yüzleşmeleri var. Tamam mı? Evet, belki iletişimdeler daha. Ters çıktı arkadaşım. Ters. Yani gelecekten endişeli. Üçüncü kişiyle gelecekten endişeli. Bu çıkıyor. Şimdi bakalım üçüncü kişinin enerjisi nasıl? Üçüncü kişinin enerjisi nasıl?
Yetersiz bakiye gelecekten endişeli. Evet, belki iletişimleri vardır. Telefonla, WhatsApp'la, sosyal medyada olur gibi. Üçüncü kişi de artık ümidini kaybetmiş, yani bir şeyleri başaramayacağını zannediyor. Dedim ya size, evet, bir hazine buldum zannetmiş ama hayır. İstedikleri olmamış tatlım, gidiş var burada. Gidiş, okey. Asker çıktı. Asker ne demek? Otorite demek, tamam mı? Yani üçüncü kişinin aklından da neler geçti bilmiyorum ama burada bir gidiş var. Gidiş yani bitiş. Okey, bir tane daha çekeyim. Evet, dedim ya, haberleşme falan var. Aynısı çünkü yetersiz bakiyede de çıktı. Belki haberleşiyorlar. Daha konuşacakları şey vardır. Ama bu olmuyor. Olmuyor. Kararı vermiş üçüncü kişi. Üçüncü kişi. Peki bunlardan bir cacık olur mu? <laughs> Ben öyle diyorum. Bir cacık olur mu? Yani bunlar birleşir mi? Bunların geleceği var mı? Hayır. İlahi adalet. İlahi adalet var burada. O üç tane kart birden çıktı. Tatlım hayır. Ne kadar çabalarlarsa çabalasınlar. Tamam mı? Dedim ya, mahkeme aynı anda ilahi adalet de. Okey. Engellenmeyen şeyler var ortada. Bunlar birleşemiyor. Bakın alyans ne oldu? Tersine döndü. Yani bunların bir geleceği yok. Çoğunun kolektifte bir geleceği yok. Eğer ki tatlım sen bekliyorsan o üçüncü kişiden ayrılsın, bana dönsün diye. Ben sana tavsiyem şu. Bekleme. Okey? Bekleme. Bir kere yapan bir daha yapar. Ama senin için de bir kart çekeceğim. Bakayım. Sen neye odaklanman gerekir? Tatlım, çoğunuzun hayatına yeni birisi giriyor. Bakın bu yetersiz bakiye değil. Yeni birisi. Siz eskisine, geçmişe odaklanacağınıza ana odaklanın. Ana. Yani geçmişi değiştiremiyorsunuz. Ne yapsanız yapın, olmuş olan. Okey? Bunu gömün. Geçmişi değiştiremiyorsunuz. Kendinizi yenileyin. Okey? Yenisine verin.
Önünüze bakın. Önünüze. Şu an ne yaşıyorsanız o gerçektir. Ne geçmiş ne de gelecek. Evet, gelecek için tabii ki hayal kurun. Hayalsiz bir dünya, kuraksız bir ormana, yani kurumuş bir ormana benzer. Okey? O sebepten kendinize, geleceğinize ya da şu ana odaklayın. Okey? Bakın çoğunuzu bu bekliyor. Aşk, yeni gelişmeler. Okey? Hem de burada. Yeni bir başlangıç. Göstereyim size. Çoğunuzu bu bekliyor. Gözünüzü dört açın, auranızı açın. Beklentileri bırakın ve ana odaklanın. Tavsiyem bu size. Okey? Bütün haftaya tavsiye ediyorum. Zamansız zamana niyet ettim. Tatlım, önüne bak. Eğer geçmişte hala takılı kalıyorsan, üçüncü kişiyi bırakıp bana gelecek diyorsan, bekliyorsan bekleme. Şöyle bir kitap al kendine, defter. Şöyle bir defter al. Ne kadar canın acısa acısın, ta ilişkinin başına git. Ne zaman tanıştın, ne oldu, nerede gördün, nerede yaptın? Hepsini keşfedeceksin tatlım. Ve senin bağımlılığın veyahut da toksit ilişkin, nerede görmezden geldin, nerede duymadın, kulakların sağırdı, gözlerin görmezdi. Nerede yaptığının farkına var. Okey. Bekleyip beklemeyeceğini karar ver. Tabii ki burada <clears throat> çoğunun yetersiz bakiye geri dönüş oluyor. %98 geri dönüş oluyor. Ya pişmanlıktan ya da tilkinin <laughs> dönüp dolaşıp geleceği yer neresi? Tilki dükkanı. Sen bunu gerçekten istiyor musun? Bana bunun cevabını ver. Okey? Hadi uyan tatlım. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir haftanız olsun.